Sırasıyla Northwest ile öncelikle bir şirket kurulumu yaptık Amerika'da New Mexico eyaletinde. Ardından E I N'imizi aldık. Ardından zorunlu olan ve çok büyük cezası olan FinCEN bildirimimizi yaptık. Ve şimdi de sıra Mercury'ye geldi. Aslında ben şu anda banka hesabımı açtım Mercury'den. Sanal P O S olarak da Shopify Payments kullanıyorum. Fakat bu videoları size atmam biraz uzun sürebiliyor. Kurulum sürecini tamamen birlikte ilerlettiğimiz için benim biraz beklemem gerekiyor bazı aşamalarda. Çünkü aşamaların sorunsuz bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ben öncelikle emin olmalıyım sanal P O S'un düzgün bir şekilde bağlandığından, Mercury hesabının kapatılmayacağından ya da Shopify Payments'ın kapatılmayacağından. Bunlardan emin olduktan sonra aşama aşama ilerliyoruz. Fakat hep belirttiğim gibi bunlar tamamen benim kendi tecrübelerim, kendi araştırmalarım, ortak olduğumuz markalarda yaşadığımız tecrübeler. Bu nedenle bu videolarda anlatılanlar profesyonel bir danışmanlık içermez, mali tavsiye yerine de geçmez. Mutlaka burada işin ehli bir uzmanla çalışmanız tavsiye edilir. Fakat burada biz aslında en hesaplı olarak bu yolları nasıl ilerlettiğimizi buradaki tecrübelerimizi size aktarıyoruz. Size tavsiyem gerek banka hesabı açılışında gerek Shopify Payments kısmında asla eğer dropshipping yapıyorsanız bile dropshipping yapıyorum dememeniz. Çünkü bu genellikle Shopify tarafından, Stripe tarafından ya da Mercury tarafından çok da sıcak bakılan bir iş modeli değil. Çünkü dropshipping ile ilgili çok fazla dolandırma vakası olabiliyor. Dropshipping yapan kişi parasını alıyor müşteriden fakat ürünü göndermiyor ve ardından hesaplarını kapatıp gidiyor. Burada hem müşteri mağdur oluyor hem de aradaki hizmet veren Shopify, Stripe, Mercury gibi hizmet verenler mağdur olabiliyor. Bu yüzden inceleyip sık dokuyorlar. Sizin gerçekten bir e-ticaret yaptığınızı kanıtlarla onlara sunmanız gerekiyor. Tüm bu süreçleri geçerken bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Ben her şeyi yasal yapıyor muyum? Ben her şeyin faturasını alıyor muyum? Alış faturalarım var mı? Bunları mutlaka kendinize sorun ve eğer yoksa temin edin. Şimdi hızlıca Mercury banka hesabı açılışına geçelim. Bu videonun açıklamasındaki bizim Mercury ile işbirliği linkimize tıklayarak başvurunuzu başlatabilirsiniz. Bizim referans linkimizle başvurmanızın faydası ilk üç ay içerisinde eğer hesabınıza on bin dolar giriyorsa hem size hem de bize iki yüz ellişer dolar bir ücret yatırmış oluyor Mercury. Ayrıca yine bizim referans linkimize başvurduğumuz için başvuru sıralarında bir faydası olabilir. Buraya e-posta adresinizi girdikten sonra Open Account diyerek ilerleyebilirsiniz. Ardından buradan yine adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi ve parolanızı girip ilerleyebilirsiniz. Evet, bu aşamada şirketinizin adını yazıyorsunuz. Buraya yasal adınızı da yazabilirsiniz. Fakat bunun bir zorunluluğu yok. Buraya herhangi bir marka isminizi de yazabilirsiniz. Ben buraya e-ticaret kitabı yazıp geçeceğim. Burada yine şu şekilde bir call sign geldi. Buna da next diyerek devam ediyorum. Evet, şirketiniz bunlardan birini yapıyor mu diyor. Bunlar genellikle Mercury'de kabul görmeyen şeyler. Örneğin kumar veya yetişkinlere yönelik içerikler gibi gibi. Siz buradan none of the above diyerek ilerleyebilirsiniz. Burada ise Mercury'de kullanmak istediğiniz özellikleri soruyor. Checking diyebiliriz, kredi kart diyebiliriz. Yine bir capital başvurusu yapabilirsiniz ileride. O yüzden bunun içinde bunu seçebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Burada herhangi bir çalışanınız var mı diyor. Buna none of the above diyebilirsiniz eğer sizden başka çalışan yoksa. Fakat eğer varsa, örneğin bir muhasebeciniz varsa, ön muhasebeciniz ya da işte bir çalışanınız varsa bunları seçebilirsiniz. Şimdi none of the above diyerek burayı next diyorum. Burada ise yatırımcılardan, fonlardan herhangi bir finansman toplayıp toplamadığınızı soruyor. Buna göre de size ileride finansman önerileri sunacak. Siz buna şimdilik no, I have no immediate plans to raise capital diyebilirsiniz. Ardından next diyorum. Evet, burada ise başlıyoruz şimdi bilgilerimizi doldurmaya. Buraya öncelikle yasal business adınızı girmeniz lazım.
Örneğin iki yüz on bir Medya. Buradaki isminiz mutlaka yasal şirket adınız olmalı. Ardından burası United States olarak kalmalı, eğer şirketinizi Amerika'da kurduysanız. Buradaki telefon numaranızı ise Türkiye'deki telefon numaranızı yazabilirsiniz. Sorun olmayacaktır. Telefon numaranızı girdikten sonra ise burada E I N isteyecek. Buraya E I N numaranızı gireceksiniz. Şimdilik ben öylesine bir E I N yazdım. Evet, ardından buraya markanızın web sitesini girmeniz gerekiyor. Bunu mutlaka girin. Ardından Company Type'dan L L C'yi seçeceksiniz, eğer L L C olarak kurduysanız şirketinizi. Burada ise endüstriyi şuradan direkt Shopify'da satış yapıyorsanız eğer Shopify yazıp şuradan Shopify'yi seçebilirsiniz. Ya da Amazon ya da eBay, başka şeyler seçebilirsiniz. Ya direkt e-commerce olarak da bırakabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Fakat buraya Shopify olarak girmeniz daha iyi, eğer Shopify'dan satış yapıyorsanız. Burada ise sizin markanızın, sizin şirketinizin ne yaptığını açıklamanız gerekiyor. Bunu böyle, e, kısa bir yazıyla açıklarsanız gayet iyi olur. İşte markam şu, şunları şunları satıyorum gibi. Fakat size tavsiyem ne Mercury'e ne de Shopify Payments'a başvururken herhangi bir yerde dropshipping kelimesini geçirmemeniz. Dropshipping'e genellikle sıcak bakılmıyor. Eğer dropshipping yapsanız bile bunu sakın onlara hissettirmeyin diyebilirim. Ya da bir kanıtlarınız olsun, faturalarınız olsun, üretimle ilgili bir, bazı belgeleriniz olsun. Bunlar mutlaka yanınızda bulunsun. Bu açıklamalarda mutlaka ChatGPT'den de destek alabilirsiniz. Yani artık bunu önermem gerekmiyor diye düşünüyorum. Artık siz bir e-ticaret satıcıysanız, online'da bir iş yapıyorsanız ChatGPT sizin ay-, eliniz ayağınız olmalı. Bunu yazdıktan sonra next diyeceğim. Burada ise şirketinizin resmi adresini girmeniz gerekiyor. Amerika adresinizi. Northwest üzerinden aldıysanız Northwest'teki kayıtlı adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Siz bu adresi girdikten sonra ise alt tarafta sizden bir fiziksel adres isteyecek. Bu fiziksel adresiniz de Türkiye'deki adresiniz olacak, eğer siz Türkiye'de yaşıyorsanız. Buraya mutlaka Türkiye'deki adresinizi tam bir şekilde girin. Herhangi bir eksiklik olmasın. Çünkü sonradan bu adresi doğrulamak için sizden bir, e, kanıt isteyecek, bir fatura isteyecek ya da bir banka döküm, e, özeti isteyecek. O yüzden oradaki adresiniz nasılsa buraya da o şekilde girmeye özen gösterin. Evet, bunu girdikten sonra evet üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada ise buradan yine adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, alt taraftan ise title olarak founder seçebilirsiniz. Ve buradan da toplamda yüzde yüzüne sahip olduğunuz için yüzde yüz deyip devam edebilirsiniz. Mail adresimi de yazıyorum. Ardından continue diyorum. Evet, burada yine non-resident seçmem gerekiyor, eğer Amerika'da yaşamıyorsam. Buradan yine Türkiye'deki telefon numaranızı seçebilirsiniz. Ardından doğum tarihinizi girin gün ay yıl olarak. Ve buradan yine ev adresinizi girmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu adresi mutlaka faturada ya da bir banka hesap dökümündeki adresle aynı olması gerekiyor. Bu adresi girdikten sonra sizden bir doğrulama isteyecek, kimlik doğrulaması isteyecek, sizi bir uygulamaya yönlendirecek ya da kendisi direkt buraya pasaportun fotoğrafını yükle gibi gibi adımlar, e, isteyecek. Siz bu adımları dikkatli bir şekilde okuyarak yapabilirsiniz. Evet, bu aşamayı da geçtikten sonra dördüncü aşamaya geçiyoruz. Burada ise şirketinizin dokümanlarını yüklemeniz gerekiyor. Certificate of Formation dokümanını Northwest'in panelinden ulaşabilirsiniz. Şirketinizin kuruluşuna dair bir doküman olması gerekiyor. Bunu buraya yükleyeceksiniz. Ardından yine E I N numaranıza, yani E I N'e ait bir doküman girmeniz gerekiyor. Bu dokümana yine I R S'in size çektiği fakstan ulaşabilirsiniz. Ya da Northwest'in panelinde içerisinde E I N numaranızın olduğu bir belge mutlaka vardır. Eğer E I N aldıysanız onu buraya yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra next diyerek devam edeceğiz. Burada ise ülkeler arasında bir para alıp verme durumu var mı diyor. Bunu var olarak seçebilirsiniz.
Burayı da dolar, euro ve Türk lirası girebilirsiniz. Şurada ise ne kadar alıp vereceksin diyor. sıfır on arası diyebiliriz. Ardından next diyorum. Burada ise şöyle bir soru soruyor. Amerika'da herhangi bir operasyonunuz olacak mı diyor. İşte müşteriler ya da e, tedarikçileriniz vesaire Amerika'da olacak mı diyor. Burada eğer yoksa şöyle bir şey diyebilirsiniz. altı ay içerisinde olmasını planlıyorum diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra ise şu şekilde sekmeler açılıyor. Şimdi buradan e, diyor ki e, nasıl bir operasyonunuz olacak Amerika'da diyor. Burada müşterilerim Amerika'dan olacak ya da tedarikçilerim Amerika'dan olacak diyebilirsiniz. İkisini seçebilirsiniz. Sorun olmayacaktır. Burada da diyor ki sizin hesabınıza yatacak ilk para nereden gelecek diyor. Bir gelir mi olacak diyor, bir yatırımcınız mı var diyor, yoksa kendiniz mi paranızı yatıracaksınız diyor. Burada self'i seçebilirsiniz. Self'i seçtikten sonra ise şu şekilde bir alan açılıyor. Buradan sizin bir banka dokümanı yüklemenizi istiyor. Bu banka dokümanında yaklaşık beş yüz dolar, bin dolar hatta mümkünse e, civarında bir e, Türk lira karşılığında bir banka hesabınız olması gerekiyor. Kredi kartı dökümü değil, banka hesabı dökümü olsa daha güzel olur. Yani bir dolar hesabı, bir vadeli hesabınız varsa o olabilir yine. Buraya yani içerisinde en az işte şu an nedir? otuz bin, otuz beş bin lira civarında bir para olan en az bir hesap dökümünü yüklemeniz iyi olacaktır. Ve bu hesap dökümünün ise son altmış günde alınması gerekiyor. Bu belgeyi yükledikten sonra ise aşağı tarafta fiziksel adresinizi doğrulamanız için bir belge istiyor. Buraya da ne olabilir? Örneğin yine banka dökümü ya da bir fatura olabilir. Genellikle fatura aslında tercih ediliyor. Fatura da az önceki aşamalarda girdiğiniz kendi fiziksel adresiniz, Türkiye'deki fiziksel adresinizin birebir aynısının olduğu bir fatura yüklemeniz gerekiyor. İşte doğalgaz faturası olabilir, Türk Telekom işte ya da başka bir hizmet sağlayıcısının bir internet faturası olabilir ya da bir telefon faturası olabilir, Turkcell, Vodafone gibi. Bunlar geçerli olacaktır. Mutlaka adınız ve adresiniz aynı şekilde yer alması gerekiyor. Bunu yükledikten sonra burada diyor ki işinizin bir web sitesi var mı diyor. Buna mutlaka evet deyin. Evet dedikten sonra sizden web sitenizi soracak. Web sitenizin buraya adresini girin. Web siteniz mutlaka e, profesyonel durmalı. Yani satışa hazır bir şekilde durmalı. Bu Mercury başvurusunda çok büyük bir artı. Web sitenizi buraya girdikten sonra şöyle bir soru sizi karşılıyor. Burada diyor ki size bu hesaba nasıl para alacaksın diyor ve bu hesabı nasıl e, işler için kullanacaksın diyor. Buraya şöyle diyebilirsiniz. Benim henüz bir satışım yok. Satışım olduğu zaman Shopify'dan bu satış tutarlarını bu hesaba alacağım diyebilirsiniz. Ve sonrasında da bu hesapla işte bir mal alacağım Amerika'da ya da bir tedarikçi ödemesi yapacağım ya da başka bir hizmet alımı yapacağım e, gibi gibi bu hesabı nasıl kullanacağınıza dair yine böyle bir iki cümlelik bir şeyler yazabilirsiniz. Burada sizden spesifik olarak hangi ürünü satacağınız, nasıl bir ürün satacağınızı soruyor. Buraya satacağınız örnek ürünlerin direkt spesifik olarak linkini atmanız fayda sağlayacaktır. Ardından Review Your Application deyip sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Sonraki aşamalarda yine soracağı bir iki soru olacaktır. Evet, başvurunuzu yaptıktan sonra ise şöyle bir ekran çıkacak size. Burada başvuru sürecini hızlandırmak için bir takım aşamalardan bahsediyor. Fakat siz şöyle yapabilirsiniz. Hiç buna Connect Account demeden şuradan Skip this step diyerek Şuradan Submit Additional Info diyerek devam edebilirsiniz. Bunu dedikten sonra sizden ekstra bir belge isteyebilir. Örneğin ben de şu anda fiziksel adresimi doğrulamak için, yani Türkiye'deki adresimi doğrulamak için bir belge istiyor. Belge olarak buraya faturamı yükleyebilirim. İşte bir internet faturası olabilir, telefon faturası olabilir. Fakat faturada yazdığınız adres ile isminizin açık bir şekilde görünüyor olması lazım. Şimdi ben bu dokümanı yükleyeceğim. Submit diyerek devam ediyorum. Ayrıca buradaki aşamaları da tamamlamayı unutmayın. Invite Team Members kısmını next diyerek geçebilirsiniz. Setup Cards kısmında ise ben sadece virtual olarak seçtim. Sadece sanal kartım oluşsun istedim. Çünkü fiziksel kartta bir adres sorunu vesaire veriyordu. Fizikseli seçmedim o yüzden. Fizikseli daha sonradan da isteyebilirim. En alttaki bölümde ise şuradan Other'ı seçip ardından eğer telefonunuzda Google'ın iki faktörlü doğrulama uygulaması varsa o uygulamayı kullanarak buradan iki faktörlü doğrulamayı aktif edebilirsiniz. Evet, şu anda her şeyimiz tamam. Şimdi Mercury'den haber bekleyeceğiz. Mercury bazen sizden ekstra belge isteyebiliyor. İlk yaptığımız başvuruda şirketimiz için tüm aşamaları geçtik ve Mercury hesabımız şu anda açık ve kullanıyoruz. Bu ikinci başvurumuz bizim. İlk şirketimiz için Mercury hesabımızı açarken bizden ek olarak bazı belgeler istediler. Örneğin bunlardan bir tanesi, başvuru sırasında markamızın web adresini yazmıştık. Bu web adresinin size ait olduğunu kanıtlar bir belge yükleyin dedi. Bu ne olabilir? Örneğin siz domain nereden aldıysanız orada fatura kısmında kendi isminizi, adresinizi ve domainle birlikte gözükecek şekilde bir ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da direkt domain sağlayıcınız bir belge veriyorsa o belgeyi de alıp buraya yükleyebilirsiniz. Bir diğer istedikleri belge de şu oldu. Bizim markamıza ait bir profesyonel hesap var mı dendi. Biz burada LinkedIn hesabımızı yükledik fakat buna ek olarak şöyle bir şey de yapılabilir. Örneğin sizin Instagram'da ya da başka bir yerde bir haber sitesinde markanıza ait bir haber vardır. Instagram'da gönderi vardır ve bu gönderiyi yapan da resmi bir hesap olabilir. Herhangi bir şirketin herhangi bir resmi hesabı. Siz bu gönderi linklerini de Mercury'e gönderebilirsiniz. Genelde sorular değişiyor, ekstra istedikleri sorular. Bazen hiç istemiyorlar, bazen de bu tarz sorular isteyebiliyorlar. Sordukları soruya uygun olarak istedikleri belgeyi onlara iletirseniz herhangi bir sorun olmayacaktır. Herhangi bir sorunuz olursa bu videonun açıklama bölümüne yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Hepinize bol satışlar dilerim.